Akşam kümese geldim arkadaşlar. Tavuklarımı yoklamaya. Sarı kedim benim. Adı Sarı Kız'dır. Yakında doğum yapacak. Şu anda yem verdim. Karnını doyuruyor. Biraz beklemedi. Yani tabağa koymama fırsat vermeden daha yemeye başladı. Evet. Biraz yedi, usandı galiba. Şimdi öbür beyaz mırmırım orada. Beni görünce biraz tedirgin oluyor. Çok böyle hayvan korkmuş, onu sokaktan aldığımda çok tedirgindi. İkisi bir duruyorlar işte gördüğünüz gibi. Sarı kızımla. Sarı kızım doğum yapacak. Çok az günü kaldı. Tekrar yemeğe geldi. Gel. Gel bakayım beyazım, gel, korkma gel. Pis, pis, pis. Gel, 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 gel. Gel korkma gel. Çok tedirgin. Yani alışması bana bayağı bir zaman aldı ama yine de tedirgin hayvan sokaktan korktuğu için bayağı yılmış. O yüzden dolayı evet. Kümese geldim akşam ne var ne yok diye. Ki baktım işte kümes ahalisi burada. Gördüğünüz gibi. Şu anda ışıklarını yaktım. Şarjlı lambalarım yanıyor. Kümesin bir kısmı içeride, bir kısmı ikiye bölündüğü için şöyle alayım. Bu taraftan da giriş yapayım bak. Şimdi yemek yedi, su uçuyor tavukların çanağından. Evet, bu kısmı da bu tarafta duruyor kümesimin. Tavuklarım şöyle sırada. Benim için. Evet. Kısmı da yatıyordu bakalım. Ee, yine çıkacak olan civcivlerim var. Onlar gürküm yatıyor şu anda. Ne alemde olduğunu bilmiyorum ama şimdi yanlarına bir geçeyim bakayım bu tarafa. Evet. Koymuştum. Oo, devirmiş bayağı. O bir yeni olan gürkler var bak. Burada yatıyor çillim. Çıkaracak ayın birine, altıncı ayın birine yavrular çıkacak inşallah. Allah nasip ederse. Koydum kapattım ki. Bir de evet şurada var. Sarı orada yatıyor sarım. Bugün yatırmış olduğum var bir tane. Çok gürk olanlarım olduğu için beyazı da bugün yatırdım daha yeni. Gürke evet. Onun yeme sunu konulacak, onu unutmayalım. Gördüğünüz gibi yatıyor şu anda, yeni yattı gürke. Ondan dolayı kapatıyorum. Ki hava da bayağı soğuk Sivas'ta bugün.
Büyük olan tavuklarım vardı, evet. Onları da buraya kapattım. Tavukları yumurtlatmıyorlar. Baş gelemiyorum. Evet, şöyle kapıyı çekelim ki dışarı çıkmasınlar tekrar. Bak, üç tane gürküm var. Biri oraya mı girmiş? Yok, o da buraya yatmış biri. Çillinin biri buraya yatmış. Evet. Gördüğünüz gibi beni görünce tedirgin oldu. Şu içeride var yatan bir tane. Şurada beyaz kepezlim yatıyor. O da ayın altıncı ayın onuna çıkaracak. Şunu bunlarla beraberdilerdi, ikisi üçü bir. Bu buraya yatmış. İyi, çok da güzel. Yatırmak istesem yatmaz. Bunun altına yumurta koyalım. Güzelce çıkarsın. Evet. Gördüğünüz gibi böyle yatıyor. Buradan buraya geçiyorum. Evet, beyaz da yemeğin başına geçmiş. Çünkü benim gelmemi bekliyorlar. Evet. Olduğu gibi sarıyla bayağı başları birbirlerine bir türlü alışamadılar. Sonra bir kedim daha vardı. Hayvanımı e, dışarıda kalmış herhalde. Ne olduysa kayboldu. Uzun zamandır, iki üç haftadır gözükmüyor ortalıkta. İnşallah kaybolmadan gelir. Durum böyle işte.